Bir toplumun gelişmişlik düzeyini gösteren şey nedir? Bir bölgede yaşayan ve belli başlı hukuki, siyasi ve dil birliği içerisinde yaşayan insan toplulukları bu birliktelik esnasında bir kültür oluşturmaya başlar. İşte bu kültürel oluşum o toplumun arasındaki bağı kuvvetlendirir ve de derinleştirir. Bu yoğun kültürel bağlarla birlikte o toplumun içerisinden bir takım gruplar ortaya çıkmaya başlar. Bilim adamları, sanatçılar ve de filozoflar. Bilim adamları ait oldukları bilim dalları içerisinde ve toplumdan edindikleri güçle birlikte toplumsal teknoloji ve bilimsel bilginin ilerlemesini sağlar. Ancak tek başına olan bilimsel ve teknolojik gelişme toplumsal gelişmeyi değil, yalnızca gelişmeyi gösterir. İnsan bir bilgisayarın sahip olduğu saf mantığa sahip bir varlık değildir. Tam aksine yeri geldiğinde yozlaşabilen, zor şartlarda radikalleşebilen, bazen vahşi, bazen de sevgi dolu bir canlıdır. Toplum kendi içerisinde kültürel birikmişliğini korumak ve arttırmak için içinden ayrıcalıklı olan sınıfları da çıkartır. Filozofları ve sanatçıları bir arada tutarak onlara bir isim verirsek bu sınıfa aydınlar sınıfı denebilir. İşte bu aydınlar sınıfı zamanlarını okumak ve araştırmakla geçirirler. Kültürlerinin devamı ve derinleşebilmesi için bir takım hukuki, siyasi ve ideolojik fikirler oluştururlar ve bunları sanat dalları içerisinde kendilerine yakın olan dallarda işlerler. Toplumlar bu aydınların fikirlerini ve ideolojilerini okurlar, tartarlar, benimserler veya benimsemezler. Ancak hangi kararı almış olurlarsa olsunlar bu fikirler ve idealler toplum nezdinde bir etki göstermeye başlarlar. Bilim adamlarını da bu sınıfa dahil ederek konuşursak eğer, bir toplum ne kadar çok aydın oluşturabiliyorsa o toplum o kadar gelişmiş veya gelişme potansiyeline sahip olan bir toplum olur. Bana kalırsa bir aydını bir entelektüelden ayıran yegane bir madde vardır. Aydınların esas amacı içinde bulundukları toplumu geliştirmek ve ilerletmektir. İşte bu video ile birlikte sizlerle Türk toplumunun yetiştirmiş olduğu en önemli aydınlardan bir tanesi olan ve o aydının kitaplarından bir tanesinden bahsedeceğiz. Ziya Gökalp ve Türkçülüğün Esasları. Bu video Türkçülüğün Esasları kitabının giriş kısmı olacak ve her bir bölümü sizlerle birlikte ayrı bir videoda irdelemeyi düşünüyorum. Bu fikri beğendiyseniz eğer bu videoyu beğenerek bana gösterebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Böylelikle sizlerle bu konular hakkında yorumlarda tartışabilme şansını bulabilirim. O halde hazırsanız başlayalım. Kimdir bu Ziya Gökalp ve nedir bu türkçülüğün esasları? Mustafa Kemal Atatürk'ün Ziya Gökalp için söylemiş olduğu bir söz vardır. Bedenimin babası Ali Rıza Efendi.
Hislerimin Namık Kemal, fikirlerimin Ziya Gökalp'tir. İşte Ziya Gökalp Atatürk için bu denli önemli bir insandır. Kendisi bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Eğitim hayatı Diyarbakır'da Mektebi Rüştiye-i Askeriye'ye girmesiyle başlamıştır. Gökalp'in o okuldaki hocası Kolağası İsmail Hakkı Bey olur. İsmail Hakkı Bey, Gökalp'e özgürlük düşüncelerini aşılayan kişi olacaktır. Okulun son dönemlerinde kendisi gibi düşünen fikirdaşlarıyla birlikte padişahım çok yaşa yerine milletim çok yaşa şeklinde bağırmasıyla birlikte soruşturmaya girmiştir. Jön Türklerden çok fazla etkilenen yazarımız ilerleyen zamanlarda İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girecektir. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki'nin Diyarbakır şubesini kurarak temsilcisi olur. Ziya Gökalp'in amacı çevresinde bir kültür hareketi başlatmaktır. O dönemin bütün modern ve pozitif bilimlerini bir araya getirmeyi ve disipline etmeye çalışır. Gökalp bununla da kalmaz. Çağının bütün fikirlerini aynı zamanda Türk toplumuna da uyarlamaya çalışmıştır. Türkiye'de sosyolojinin kurucusu ve kültür medeniyet tarihinin de öncüsü olur. Gökalp tam bir fikir adamıydı. Bu fikirlerini de çıkartmış olduğu dergilerle birlikte yurdun dört bir yanına duyurmaya çalışmıştır. Küçük Mecmua, Türk Yurdu, Halka Doğru, Türk Sözü, Yeni Mecmua gibi dergiler bunlardan birkaçıdır. Daha sonrasında Atatürk'ün isteğiyle birlikte Hakimiyeti Milliye gazetesine de yazılar yazmaya başlamıştır. Ayrıca Gökalp, Türkiye'de Türklük, İslam ve Batılılaşma gibi kavramları Türkleşmek, İslamlaşmak ve Muasırlaşmak adlı kitabı ile tartışmaya da açacaktır. Türkçülüğün tarihi, kültür, medeniyet, milli vicdan, milli dayanışma gibi kavramların izahını ve dilde, dinde, ahlakta, hukukta, felsefede, siyasette türkçülüğü bu videonun da konusu olan Türkçülüğün Esasları adlı kitabında işlemiştir. Ziya Gökalp ideolojisinde ince eleyip sık dokuyan bir adamdı ve ideallerinden de hiç taviz vermezdi. Öyle ki kısa sürede kendisi gibi düşünen fikirdaşlarını da kendi ideallerini benimsemesini sağlamıştır. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve bin dokuz yüz yirmilerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran siyasi aktörlerin ortaya koyduğu ve temellendirmeye çalıştığı Cumhuriyet ideolojisini siyasal, kültürel, sosyolojik, felsefi anlamda geliştiren, şekillendiren en önemli kaynaklardan bir tanesine dönüşmüştür. Gregory Justinus, Gecikmiş Modernlik ve Estetik Kültür, Milli Edebiyatın İcat Edilişi adlı kitabında bir milletin millet olabilmesi için iki şeye ihtiyaç duyduğunu vurgular. bir. Sınırlarını geliştirmek. iki. Kendi edebiyatını yaratmak. Bu ifade kültürel kimliklerin yeniden inşasında edebiyatın nedenle önemli bir rol oynadığını da ifade etmektedir. Ki bu düşünüldüğünde gerçekten de böyledir. İlk edebi unsurlar olarak destanları göz önünde bulundurduğumuzda bu bir gerçektir. Destanlar da toplumların ortak yaşanmışlıklarını içinde barındırır ve anlatılarda bir ulus tasviri gerçekleştirir. O halde milli kültür toplumsal belleğin mülkü ise ve insanların duyarlılığına etki ederek toplumsal bir mutabakat oluşturmada bir araç olarak kullanılacaksa bu etkilemenin edebiyatın katkısıyla olacağı açıktır.
Toplumsal ve bireysel anlamdaki tüm kazanımların ortak ifadesi olan milli kültür bu anlamda bireysel kimlikleri daha büyük bir birliğe bağlar. Edebiyatın milli kimliği inşa sürecinde katkısı özellikle çözülüş devirlerinde daha da belirgindir. Peki sınırları genişletmekten ne kastedilmektedir? Bir millet, millet olabilmek için fiziksel sınırları değil, zihinsel sınırlarını geliştirmeye ihtiyaç duyar. Ancak bu ikisi de yetmez. Az önce de bahsettiğim bu birliği sağlayabilecek, edebiyata kılavuz edecek bir milli felsefenin de yapılması gerekmektedir. İşte bu önemli görevin bilincinde olan Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları adlı kitabı yazarak bir Türk inanışı ortaya koymuştur. Peki Ziya Gökalp'e göre türkçülük tam olarak ne anlama geliyordu? Onun için türkçülük, Türk milletini yükseltmek anlamına geliyordu. Türklüğü yükseltmenin yolu da Türk toplumunun geçmişi, bugünü ve geleceğini bir arada işlenmesinden ve özellikle Türk kültürü üzerinden geçiyordu. Ziya Gökalp fikirlerini Osmanlı İmparatorluğu'nun dağıldığı dönemlerde biçimlendirmeye başlamıştı. İmparatorluğun dağıldığı bu dönemlerde Meşrutiyet yıllarında olduğu gibi farklı düşünceleri uzlaştırma çabası kalmamıştı. Ona göre Turancılık da oldukça uzak bir kavramdı ve hayalperestlikten başka bir şey de değildi. O, Türkçülüğün Esasları adlı eserinde Türkçülük ülküsünü büyüklüğüne göre derecelendirir ve toplamda üç dereceye ayırır. bir. Türkiyecilik. iki. Oğuzculuk yahut Türkmencilik. üç. Turancılık. Gökalp'e göre bugün gerçekleşen sadece birinci derece olan Türkiyeciliktir. Onun idealine göre bir sonraki amaç Oğuz Birliği, yani diğer adıyla Türkmen Birliği olmalıdır. Son olarak nihai amaç ise Turancılık, yani Oğuzların, Tatarların, Kırgızların, Özbeklerin, Yakutların dilde, edebiyatta ve kültürde birliğidir. Gökalp'in millet tanımında millet, dilce, dince, zevkçe ve ahlakça bir olan, yani aynı şartlar altında yetişmiş fertlerden müreffeh bir toplumdur. Ziya Gökalp'e göre şu halde Türk'üm diyen herkesi Türk olarak kabul etmek esastır. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene sözlerinin de özü buradadır. Millet adı verilen zümrede ortaya çıkan bağlılıkların tamamını kültür olarak kabul eder. Aynı zamanda kültürü de hars ve medeniyet olarak ikiye ayırmaktadır. Gökalp'e göre hars millidir. Medeniyet ise uluslararasıdır. Hars bir başka milletten alınamaz. Çünkü o milli topluluklara esas karakterini veren özün kendisidir. Medeniyet ise uluslararası olması bakımından aydınlar tarafından daha kolay ve çabuk benimsenir. İlim, teknik ve sanat formları medeniyet içerisinde düşünülür. Ayrıca bunlar bir medeniyetten diğerine kolayca aktarılabilir. Millet hayatının gelişmesi için harsla medeniyetin karşılıklı ilişki içerisinde bulunması gerektiğini söyleyen Gökalp, bir milletin harsının farklı medeniyetlerden alacağı unsurlarla beslenip gelişeceğini ifade eder. Ziya Gökalp'e göre ancak hars unsuru kuvvetli olan milletlerin sağlam esaslar üzerinde kurulabilme şansı vardır. Gökalp'e göre bir milletin hem kendi manevi değerinin tümü olan harsa hem de bir medeniyet ailesine bağlanması için Türkçü aydınlara iki görev düşmektedir. bir. Halka doğru. iki. Garpa doğru. Onun için halka doğru gitmek milletin seçkinlerinin kendi harslarını aramasıdır. Çünkü hars halktır.
Medeniyet ise seçkinlerdir. Seçkinler ise halka iki amaçla gidebilirler. bir. Halktan harsi terbiye alabilmek için. iki. Halka medeniyet götürebilmek için. Batıya dönmek, batı, ilim, fen ve tekniğini öğrenmek ve bunu halka aktararak onları yükseltmek esastır. Bununla birlikte batı taklitçisi olmamak için ortak medeniyet içerisinde milli şahsiyetin de yani harsın da korunması gerekir. Ziya Gökalp'in bu anlatılarını şöyle bir bir araya getirerek özetlemek istiyorum. Yüzümüzü medeniyet olan batıya, yüreğimizi de hars olan doğuya döndüreceğiz. İşte Türkçülüğün yükseltilmesindeki altın yol tam da budur. Hars'ı oluşturan sekiz unsuru da bu videonun devamındaki videolarda inceleyeceğiz. Her bölüm için ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Bu fikir ilginizi çekiyorsa bu videoyu beğenerek bana gösterebilirsiniz. Eğer abone değilsen abone olur ve yorum yaparsan da farklı insanlara da ulaşabilmemizi sağlarsın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.